Yaklaşık 8-9 aydır Zeyna adlı köpeğimizle birlikte çalışıyoruz. Çok uyumlu köpeğim. Aramızdaki bağ da çok kuvvetli. Çalışmayı çok seviyor, çalışmaya çok istekli. İzmir, Bursa, Balıkesir, İstanbul, Afyon, değişik bölgelerde, değişik enkazlarda çalışma yaptık köpeğimizle. AFAD'da tabii bu deprem arama kurtarma köpeklerine yönelik yılda 2 tane sınav yapıyor. Bir tanesi eğitim yeterlilik sınavı. Haziran ayındaydı. İlk onu geçtik. İşte bu geçtiğimiz günlerde de görev yeterlilik sınavımız vardı. Görev yeterlilik sınavında da 6 kazazeden 6'sını, 5'ini bulmamız lazımdı. 6'da 6 yaparak tabii onurla söylüyoruz, gururla söylüyoruz. 100 üzerinden 98 puan aldık. Çok başarılıyız, çok gururluyuz. Çünkü çalışmayı çok seviyor, işe çok istekli. Mutluyuz, gururluyuz yani hocam. Çalışmalarımızı bu enkazda yapıyoruz. Enkaz alanımızı biz oluşturduk. Burada 20 tane saklanma odamız var. Sıfırdan koku alma, burun seviyesinden koku alma, havadan koku alma üstüne bütün teknikler üzerinde de çalışıyoruz. Bu işte de en iyi olan canlılar, can dostlarımız, köpekler. Sayın Başkanımıza bize böyle fırsat sunduğu için bir de inanılmaz vatandaş halka yardımcı olacak. Allah göstermesin, Allah deprem vermesin ama elimize böyle bir hayvanın varlığının olması bizim için çok sevindirici. Çok çok teşekkür ederim Sayın Başkanımıza.
Yaklaşık 9 ay gibi bir süre önce buraya faaliyete geçirdik. Sayın Özlem Çavuşoğlu Başkanımız bize çok büyük bir fırsat sundu. İstanbul, Ankara, İzmir, Mersin, Antalya illerinden gidip testlerini yaptıktan sonra Ankara'da tespit ettik iki köpeğimizi. İki köpeğimiz çok iyi. Eğitmenlere de test ettik. Personel seçim testi yaptık. Enkazımızda Türkiye genelindeki bütün enkazları gezip enkazımızı oluşturduk. Enkazımız diğer enkazlardan farklı olan yanı enkazımızın normal yıkılmış bir binanın aynı şeklini aldırtırdık. Türkiye'nin deprem bölgesi olduğunu göz önüne alırsak her ilde aslında olması gereken bir durum.